While walking in the woods one day, Chris and Martin saw something strange. A little leaping lemur who liked to bounce and play. They followed their new bouncing friend, not knowing where this adventure would end. The animals were headed just around the bend.
Where are they going?
I don't know.
How do we get there?
Come on, let's go. Me and you and Zoboomafoo. Come along and see what's new. We're doing the things that animals do. New animal friends to see. Animal Junction's the place to be.
Elephants charging, baboons are leaping, wild dogs running and nobody's sleeping.
Me and you and Zoboomafoo. Come along and see what's new. We're doing the things that animals do. Me and you and Zoboomafoo. Come along and see what's new. At Animal Junction, we're waiting for you.
Zoboomafoo.
Sıcak ve soğuk.
Sıcak ve soğuk.
Vahi, biraz çözülmem gerekiyor.
Ne demek istediğini biliyorum. Aa, o dağın zirvesi kesinlikle çok soğuk.
Evet, bir grup susamuruyla kaymaktan daha eğlenceli bir şey olamaz. Onlar harika kayıyorlar. Karın yüksek olduğu yerlerde karınları sayesinde çok rahat hareket edebiliyorlar.
Biliyor musun, hayvan buluşma noktası gerçekten de çok sıcak.
Evet, kayıp ve bulunduya baksana. O da oldukça ısınmış. Nereden bildiğimizi biliyor musunuz? Hızlı nefes alıyor. Köpekler sıcak olduğunda serinlemek için hızlı hızlı nefes alır.
Köpekler nefes alıyor, insanlar terliyor.
Hey, sorun nedir?
Sanırım kayıp ve bulundu birini çağırmamızı istiyor. Zabu!
Zabu!
Zabu Mafu!
Zabu Mafu! Ah.
<laughs> Belki Zabu, bu tarafa gelen birilerini gördün mü?
Bir şeyler yiyene kadar konuşmayacak. Gidip getireyim.
Zabu, birilerini gördün mü? Herhangi birini.
Sanırım Zabu'nun neden hoşlanacağını biliyorum. Dev bezelyeler. Hey Zabu, bu dev bezelyelerden istiyorsun öyle değil mi? Hadi bakalım. Sonra görüşürüz, kayıp ve bulundu.
Affedersiniz. Zaboomafoo!
Zabu, seni bu kadar zıplatan şey nedir böyle?
Kaynıyorum. Dışarısı oldukça soğuktu. Ben de ısınmak için sıçrayıp duruyordum. Buraya gelirken yolda gördüğüm hayvan gibi değil. Acaba ne olabilir?
Who could it be? This animal who I did see. Can you help me guess this mystery? Okay.
Büyük pençeleri ve kocaman bir kafası vardı.
Who could it be? This Animal who I did see.
Çıkıntılı vücudu ve hareketli, dilli bir hayvandı.
Who could it be? This animal who I did see. Can you help me guess this mystery?
Koca kafalı, büyük pençeli, kemikli vücutlu iri bir hayvandı. Ne olduğunu biliyor musunuz?
Siyah ve üzerinde de benekler vardı.
Her yerinde çıkıntılar var.
Büyük pençeli ve koca bir de kafa.
Evet, acaba ne? Aa! Bir Gila ejderhası.
Vay canına.
Vay canına, o hayvan şimdi burada. Uy.
Çok yavaş hareket ediyor ama şu diline bakın. O sürekli hareket ediyor.
Ben kafasına bayıldım, çok büyük.
Ve kuyruğuna da bakın. Yerde duruyor, yürümeye başladığında da onu havaya kaldırıyor. Aman Allah'ım.
Hey, bunu çok sık göremezsiniz, tırmanıyor.
Harika.
Gerçekten öyle.
Wow, bakın diliyle neler yapıyor.
Bir Gila ejderhası gibi havanın tadına bakın. Yılan ve kertenkele gibi pek çok sürüngen etraflarında neler olduğunu kontrol etmek için dillerini kullanırlar. Bu bir çeşit koku almak gibi.
Hey, Chris, Martin, neredeyse unutuyordum. Ormanda bir dostumuzu gördüm. Bakın, işte orada.
Bir kar leoparı.
Bir kar leoparı.
Wow. Hey, beni bekleyin. Hoş geldin kar fırtınası. Ha, buna inanamıyorum ben. İki farklı ziyaretçimiz var burada.
Onun Gila'dan farklı olması konusunda haklısın.
Bir kar leoparıyla bir Gila ejderhası birbirlerinden daha farklı olamazlardı. Kar leoparları yükseklere tırmanan, soğuk iklimlerde yaşayan yırtıcı kedilerdir.
Ama Gila ejderhası yavaş hareket eden, sıcak iklimde yaşayan bir sürüngendir.
Hey Chris, iklim nedir şimdi?
Şey Zap, iklim hayvanların yaşadıkları yerlerin havasıyla ilgili bir şeydir.
Ha.
Yağmur ormanları ve çöller sıcak iklim sayılırlar.
Ben ee, sıcak iklimde yaşıyorum değil mi?
Ve karlı dağ zirvelerinde de soğuk iklim hakimdir.
Hmm. İklim.
Farklı iklimlerde yaratıldıkları için kar leoparlarıyla Gila ejderhalarının hayatlarını sürdürebilmeleri için farklı şeylere ihtiyaçları var. Mesela sıcak iklim hayvanlarını ele alalım. Sıcakta hayatta kalmak için her türlü donanımla donatılmışlardır. Ama Afrika köpekleri serinlemek için yerin altına girer.
Aslanlar gölgede oturup serinlemek için hızlı hızlı nefes alırlar. Filler de serinlemek için toz banyosu yapar ve kulaklarını sallarlar.
Ve aynı Gila ejderhası gibi çıkıntılı vücutları olan diğer sürüngenlerin de vücutlarında nemi içeri almayı sağlayan yapılar yaratılmıştır.
Tabii kuyruklarındaki yağları da unutmamak lazım. Bu yiyecek ve su olmadığı zaman onun beslenmesi için yaratılmıştır.
Bunu Gila ejderhasında da görebilirsiniz.
Evet, her yerinde çıkıntılar var.
Evet, bu çıkıntılar suyun içeri girmesini ve sıcağında çıkmasını sağlar ve kuyruğunda da yağ biriktirir.
Kürk tarafında kar leoparlarının karınlarında tüyler de vardır. Yedi buçuk santimetre uzunluğundadır. Böylece kar leoparı karın derinlerine daldığında karnı donmaz. Gördünüz mü? Soğuk iklimde yaratılan hayvanlar hayatlarını devam ettirebilecek özelliklerle birlikte yaratılmışlardır. İşte mesela su samurları.
Ve kutup ayılarının da kalın kürklerinin altında kalın bir yağ tabakası vardır.
Ve tilkiler kar leoparları gibi sıcak iklimde yaşayan kedilerdendir. Daha küçük kulakları ve daha kısa bacakları vardır. Bu sayede ısı vücudun içinde kalır.
Wow, çocuklar.
Evet.
Sanırım bizim bir sorunumuz var. Eğer Gila ejderhası sıcak iklimlerde yaşıyorsa hayvan buluşma noktasının da sıcak olması gerekmez miydi ha? Sence doğru değil mi?
Haklısın Zabu.
Ve eğer kar fırtınası da soğuk iklimde yaşıyorsa hayvan buluşma noktasının soğuk olması gerekmez miydi?
Kesinlikle Zabu.
Evet, bir şekilde hayvan buluşma noktasını hem Gila ejderhası hem de kar leoparı için iyi bir yer haline getirmemiz gerekiyor. Yani sıcak ve soğuk yapacağız burayı.
Elbette. Hayvan buluşma noktasının bir yarısını Gila ejderhası için sıcak ve kuru yapacağız.
Ve diğer yarısını da kar leoparı için soğuk ve karlı yapacağız.
Sıcak ve soğuk. Mua! Bu taraf Gila ve Chris'in ve bu tarafta kar fırtınası ve Martin'in. Ama bunu nasıl yapacağız?
Buldum.
Hı?
Şuna ne dersiniz? Şunu nereye koymuştuk? Ah, işte burada. Güneş ayarı makinesi sayesinde etraftaki şeyleri ısıtabiliriz. Ah, etrafa sıcaklık dağıtıyor. Şimdi bir şey daha var. Ve bunu da içeri güneş sokmak için kullanacağız.
Ama ben yardım ederim.
Pekala, şimdi bırakalım da güneş içeri girsin.
Hey bekle Chris, bir dakika dur. Aa! Oh.
Affedersiniz Zab.
Önemli değil. Ee, ben de bunu söyleyecektim.
Ah, güneş ışığı. Mükemmel.
Acaba yemek makinesinin içinde Gila'yı hayvan buluşma noktasında mutlu edecek bir şeyler var mı? Aa, kum. Kesinlikle buna ihtiyacı var. Sadece hayvan buluşma noktasında. Hey çocuklar, yemek makinesi başardı. Her yerde kum var.
Ve bu sıcak ve kuru yerlerde yaşamayı seven Gila ejderhası için harika. Ama ben emin değilim. Bu sıcak iklimde daha ne kadar dayanabileceğimi bilmiyorum.
Evet, şimdi kar fırtınası için. Aa, evet.
Bir bakalım acaba bir kar leoparı için burayı karlı ve soğuk yapmak için neler gerekli?
Ben buldum. Hadi yine yemek makinesini deneyelim. Eğer Gila için işe yaradıysa kar fırtınası için de yarayabilir. Oo, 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 Chris, Martin, işe yarıyor. Bak, bak. Şimdi gerçekten çok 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 soğuk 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 oldu. Kar fırtınası far far fırtına far ha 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 ha. Hey bakın başardık. Hayvan buluşma noktasının yarısı Gila için sıcak ve kuru ve diğer tarafı da kar fırtınası için soğuk ve karlı.
Şuna baksanıza, kar fırtınasının tarafı öyle soğuk ki havuz dondu.
Ve Gila'nın tarafı o kadar sıcak ki çamur kütlesi kurudu.
Ha, evet, hayvan buluşma noktası hem sıcak hem de soğuk. Şimdi herkes mutlu.
Hey, uba uba uba. Şu sıcak ve soğuk işine bayıldım. Kum yığını, ben geliyorum. Oha. Oh. Ah, kaçırdım. Ee, bir kere daha deneyeceğim. Oha. Oh. Ah. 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 Kumda oynamayı seviyorum. Oha. Hadi gidelim Gila. Herkes kumda oynamalı. Oha. Ha, evet, kumdan bir şeyler yapmak çok zevkli. Oha. Hey Gila, sana arkadaş yaptım bak.
Sıcak kum hayvanlarından bahsetmişken Zabu da en az Gila ejderhası kadar zevk alıyor. Ama Chris'ten emin değilim.
Vay.
Donuyorum.
Oh, hayır hayır hayır. Hayır kar fırtınası, o benim kuyruğum. Kuyruğumu çekiyor. Kar fırtınası, dur lütfen.
Şu koca kedinin oynamasına bakın. Oh, oh harika.
A, o, a, a, a,
Keşke benim de onun gibi kalın bir kürküm olsaydı. Çünkü donmaya başladım.
a.
Oh, ben kıyafetlerimi nereye koymuştum?
Hey, hey. Ha, ha, hazır sen kar kıyafetlerini alırken e, ben de Zabulent'te olan bir şeyi anlatayım sizlere. Ben yine bir gün sıçrayıp duruyordum. Sıçradım, sıçradım, sıçradım. Sonra durdum. Çünkü soğuk iklimli bir yere, yani Zaboomafoo Dağı'nın zirvesine gitmeye karar verdim. Ve yanıma Vigi geldi.
Ben de gelmek istiyorum. Kalk kalk, ben de gelmek istiyorum Zabu, ben de gelmek istiyorum.
Ama Vigi, Zaboomafoo Dağı'nın zirvesi çok soğuktur. Benim sıcak kalmamı sağlayan postum var. Ama orası senin için çok soğuk.
Merak etme, tüylerim beni sıcak tutar.
O öyle mi? O zaman gidelim.
Beni bekleyin, ben de gelmek istiyorum.
Ha, Google, Zaboomafoo Dağı'nın zirvesi çok soğuk. Vigi'nin sıcak kalmak için tüyleri ve benim de postum var. Ama orası senin için çok soğuktur dostum.
O önemli değil Zabu. Bütün gün boyunca meyve yedim ve o yüzden benim de ısınmamı sağlayacak bir sürü yağım var.
Öyle mi? O zaman gidelim.
Ama biraz yardıma ihtiyacım olabilir.
Ben yardım ederim, ben ederim.
Sağ ol Vigi'cim.
Böylece tırmanmaya başladık. Tırmandık, tırmandık, tırmandık. Biz tırmandıkça hava daha da soğumaya başladı. Ama postumuz, tüylerimiz ve yağlarımız sayesinde hiç üşümedik. Ve sonra tanıdık bir ses duyduk.
Aa, herkese selam. Benim soğuk iklimdeki evime hoş geldiniz.
Bu kar maymunuydu.
<laughs> Selam Zabu.
Merhaba kar maymunu, merhaba, merhaba.
<laughs> Hadi yukarı gelin.
Geliyoruz. Hadi millet. Böylece hepimiz zıpladık ve birlikte çok iyi vakit geçirdik.
Artık kar fırtınası istediği şeye kavuştu. Ama benim bu şekilde giyinmem gerekiyordu. Kar ayakkabıları ve kar leoparı gibi büyük ve geniş ayaklara sahip oldum artık. Harika.
Aa, benim de, benim de, benim de, benim de.
<laughs> Evet. Kar leoparının ayakları karda yürürken içine batmaması için o kadar büyük yaratılmış ki aynı benim kar ayakkabılarım gibi. Tabii hop. Üstüne basmazsam ah.
Ah, keşke şu şeylerin içinde yürümeyi becerebilseydim. Oh, bunlar çok güzeller ama çok kaşındırıyorlar. Ah, ah, bu da ne? Oh, ah, bunlara ne demeli? Ha. Hmm. Ah, ah. Sıcak ne tarafta ve ne durumda Chris?
Oh, sıcaktan yanıyorum. Bunu nasıl beceriyorsun Gila? Serinlemenin bir yolunu bulmalıyım.
Sana yardım edeyim Chris. İşte geldim. Hey Chris, Gila nereye gidiyor?
Delik kazıyor Zabu.
Kazıyor mu?
Evet kazıyor. Ah, işte bu. Benim de bunu yapmam gerekiyor. Kumda bir delik kazmalıyım.
Ha.
Gila ejderhaları serinlemek için kumda ve diğer karanlık yerlerde delik kazarlar.
Serinlemek mi? Ama ama kum çok sıcak.
Ama altı öyle değil Zabu. Eğer elini kumun içine sokarsan derinlerin oldukça serin olduğunu fark edeceksin.
Hey, haklısın, kumun içi oldukça serin.
Evet. Ve bu numarayı bir tek Gila ejderhaları bilmez. Afrika'daki mirkatlar gölgeli bir noktayı seçerler. Üstteki sıcak kumu kazarlar ve kumun serin yerlerine doğru ilerlerler. Sıcak karındaki serin kum oldukça rahatlatıcıdır.
Aa.
Gilalar hayatlarının yüzde doksan sekizini yer altında geçirirler. O yüzden ben de öyle yapmalıyım. Bir gila ejderhası gibi kazmalıyım.
Pekala Chris, hazır mısın?
Hadi bakalım Zap.
Kas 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 kazmaya bayılıyorum. Kas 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 kas. İşte oldu.
Teşekkürler Zap. Şimdi aynı Gila gibi ben de serinledim. Harika.
Hava. Kendimi sıcak ve soğuk hissediyorum, evet.
I feel different, not the same. This kind of feeling I can't explain. There's only one thing that I can do. I feel hot and coldish. How about you? Hot and coldish. I feel hot and coldish. Hot and coldish. I'm a hot-loving lizard and a cold-loving cat. Hot and coldish.
İşte Gila ejderhası yer altındaki mağarasına geri dönüyor.
Ve kar fırtınası da dağlara dönüyor.
İşte doğada özgürce yaşamaya gidiyorlar.
Biri geliyor.
Ördek!
Ördek mi? Nerede? Oh!
Ah, beni kandıramazsın. O ördek falan değil.
O bir kar baykuşu. Bütün vücudu nasıl tüylerle kaplı yaratılmış görüyor musun? Sadece gözleri, gagası ve pençeleri görünüyor.
Ve onu kar soğuğunda sıcak tutan şey de tüyleri.
Hmm. Ah, evet, hayvanseverlerden bir mesaj getirmiş.
Evet, bakalım neler yapıyorlar.
Merhaba çocuklar, selam Zabu. Ben Amy. Bugün dışarısı çok sıcak değil mi Scotty? Burada gölgede oturmak yapabilecek en iyi şey. Scotty sıcağı gerçekten de hissediyor. Yani onun bir kürkü var. Bütün suyunu içtin mi? Gidip sana biraz daha getireyim. Hava çok sıcak olduğunda Scotty etrafta koşturmayı pek sevmiyor. Ben de öyle. Pek çok köpek arabayla gezmeye bayılır. Scotty'nin de sevdiğini biliyorum. Ama sıcak bir günde Scotty'yi arabada asla bırakmam. Bu onu gerçekten hasta edebilir. Al bakalım oğlum. Sıcak olduğunda nasıl serinleyeceğimizi biliyoruz değil mi? Hmm.
Bu bana daha çok hayvan görmem için ilham verdi.
Bir yolculuk kokusu alıyorum.
Dolaba!
Dolaba!
Going to the closet, they're going on a trip. They're going to the closet to grab their stuff and split.
Oh.
Bütün bu kum kapıyı kapatırken dolaba nasıl gireceğiz?
Buldum. Kazın çocuklar.
Ha? Ah. Oh, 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 hayır, ay, ah, başım.
Oo!
They're going on a cool adventure and they don't know what's in store. They're coming from the closet.
Sonra görüşürüz Zabu.
Güle güle.
Şu an Afrika'da çok kuru bir hava hakim ve oldukça da sıcak.
Sıcak. <laughs> Yılın bu zamanında hayatta kalmak oldukça güç çünkü hava sıcaklığı çok yüksek ve etrafta pek fazla su yok.
Herkes serinlemenin yollarını arıyor.
Chris, dikkat et.
Sanırım bir şey düştü.
Bir kontrol edeyim. Ah, hayır, hayır, olamaz. Suyumuz. Bu sıcaklıkta su olmadan nasıl hayatta kalacağız? Ah, buldum. Tamam, en yakın su kaynağına gidebiliriz. Hadi bakalım Chris.
O kadar hızlı değil Martin. Motor su kaynattı.
Ah.
Şimdi yapacak tek bir şey kaldı.
Evet, sıcakta Afrika'daki hayvanlar gibi hayatta kalmaya çalışacağız.
Hadi yapalım. Vay canına. Bir karınca yuvası. Bu karınca salyası çamurdan yapılmış ve çimento kadar da sert. Keşke karınca olsaydık.
Evet, o şekilde onlar gibi ısıyı kontrol edebilirdik. Yaptıkları şey çok düşündürücü, harika bir şey. Karıncalar yuvalarındaki açılan ve kapanan havalandırma tünelleriyle içerideki ısıyı ayarlayabiliyorlar. Bu sayede dışarısı sıcak olduğunda içerisi serin oluyor.
Aha, vay canına.
Ne müthiş. Sence başarabilecek miyiz?
Yaratılıştan ders aldığımız sürece evet.
Aslanlar. Harika bir gölgelikleri var.
Gölge. Hadi oraya gidelim. Onların bir gölgeleri var.
Biz de kendimize bulacağız.
Aslanlar paylaşmaktan hoşlanmazlar. Ah. Ay. Oh. Ah, bu daha iyi.
Afrika'da yaşayan pek çok hayvan güneşin ısısından kaçmak için gün bitimine kadar gölgede otururlar. Afrika yırtıcı köpekleri ve gergedanlar gibi.
Şu an kendimi oldukça yorgun ve bir aslan kadar tembel hissediyorum. Bütün gün uyumalarına şaşmamalı.
Bir fil.
Hı? Eğer su bulacak biri varsa o da bir fildir.
Onu takip edelim.
Acele et Chris, onu kaybetmeyi istemeyiz.
Tam arkandayım. Ah.
Umarım bir an önce varırız. Çok susadım.
Filler su kaynaklarının nerede olduğunu her zaman hatırlayabilecek özellikte yaratılmışlardır. Bak.
<laughs> Oh, su kaynağı.
Su kaynağı.
Başardık. Ama görünüşe göre biraz beklememiz gerekecek.
Fillerin su birikintilerinde hiyerarşileri vardır. Ve muhtemelen biz en sondayız.
<laughs>
Filler çok büyük olduklarından çok su içerler. Şu itişmeyi gördün mü? Yolumdan çekil diyor. Diğer hayvanların sıralarını beklemeleri gerekiyor. Mesela şu sırtlan.
Ve filin işi bittiğinde o zaman bir şansı olacak. Bu dev kudu ve zürafa için de geçerli.
İster kuş ol, ister antilop, pek çok hayvanın sıcak bir Afrika gününde suya ihtiyacı vardır.
Umarım yakında işleri biter. Ah, su birikintisinde sıra bize geldiğinde artık daha fazla ısınmış ve susamış olmayacağım.
Evet, hem güneş de batıyor. Bilirsin Afrika'da geceler oldukça soğuk olabilir.
Evet, neden hayvan buluşma noktasına dönmüyoruz?
Hadi gidelim.
Suyla dolu.
Zabu su hayvanlarıyla birlikte yüzüyor.
Ha, kendimi balık gibi hissediyorum. Hadi gelip birlikte yüzelim. Herkes havuza.
Geliyoruz Zabu.
Pekala. Oo!
Wow. Hey.
Huh.
Çocuklar, ben ve balık Splish ve Splash'la birlikte havuzdayız.
Afrika penguenleri.
Soğuk suda yüzmeye bayılıyorlar.
Evet ama soğuk havada değil. Aslında Afrika penguenleri zamanlarının pek çoğunu Afrika'nın sıcak kumsallarında geçirir.
Ama yine de daha çok zamanı soğuk okyanus sularında.
Hmm, sıcağı ve soğuğu seviyorlar yani.
Sıcak ve soğuk.
Nereye gidiyorsunuz? Hey, beni bekleyin. Hop.
Çocuklar, penguenler aynı görünüyorlar. Hangisi hangisi acaba?
Bu Splash. Splash kız olan. O daha küçük. Ve bu da Splash. O diğerinden biraz daha iri. Abiyle kız kardeş.
Ha, şimdi farkı görebiliyorum.
Penguenler kuştur, öyle değil mi? O yüzden tüyleri var. Bazen sanki tüyleri yokmuş gibi görünür ama yakından bakarsanız bütün bu küçük şeylerin aslında tüy olduğunu göreceksiniz. Ve hatta yüzgeçleri oldukça yumuşak yaratılmışlardır. Onlar da tüyden yapılmadır. Tüylerin bu kadar sık yaratılmasının sebebi de pengueni soğuk suda sıcak tutması içindir.
Ah, bana tüylerini göster, bana tüylerini göster. Ah!
Şimdi de penguenlerin gözlerine yakından bakın. Onların göz kapakları çok özel yaratılmıştır. Şeffaftır ve penguenin su altında görmesini sağlar. Gördün mü?
Penguenler kayalara tırmanma konusunda oldukça iyidirler. Öyle olmaları gerekiyor çünkü pek çok zaman penguenlerin yaşadıkları yer orasıdır. Penguenleri birer zıplayıcı olarak düşünmezsiniz ama şimdi bir şunu izleyin. Hadi bakalım, hazır mısınız? Zıplayışını gördünüz mü? Harika.
Gagasına bakın. Ucunda yaratılan kancayı gördünüz mü? Bu balık yakalamasını sağlar.
Penguenlerin ayaklarına yakından bakmak ister misiniz? Gelin bakalım. Suda yüzebilmek için özel olarak yaratılmışlar. Nasıl yüzdüğünü bize göstermek ister misin bakayım? Hadi. Ha? Hazır mısın? Tamam. İşte oldu. Penguenlerin çok iyi yüzücü olmaları gerekiyor çünkü balık ve karides gibi yedikleri tek yiyecekler suda yaşar. Kısa bacakları ve ayakları onları yönlendirir ve yüzgeçleri de hareket etmelerini sağlar. Ve işte penguen sudaki evinde.
Hey, bu bana Zabulent'te olan bir şeyi hatırlattı. Ho! Ben yine bir gün sıçrayıp duruyordum. Sıçradım. Sıçradım. Sonra, sonra suya sıçramaya karar verdim. Ama sonra birdenbire hop, dev bir kol beni yakaladı.
Merhaba Zabu. Eminim bunu hiç beklemiyordun.
Hayır, beklemiyordum Phoebe dedim. Ama hazır buradayken biraz yüzmeye ne dersin? Hey Slimenta, neden gelip Phoebe ve benimle yüzmüyorsun?
Yapabileceğimi sanmıyorum Zabu. Sudan çok korkuyorum çünkü.
Korkmak mı? Neden?
Çünkü orada ne olduğunu bilmiyorum.
Hey korkma.
Evet.
Orada sadece Phoebe var.
Ay, hoppa. <laughs> E,
Bak gördün mü?
Hey, neden gidip suyun altındaki evime bakmıyoruz?
e,
O hadi.
Evet, bu harika olur.
e, <laughs> tamam, madem öyle istiyorsunuz hadi gidelim bari. Hadi. <laughs> Hop, ay, uba.
Böylece Slimenta tam bir ters takla atarak suyun içine daldı. Ve ben de harika bir çifte takla atarak suya girdim.
Evet, bu çok eğlenceli.
Evet.
Böylece bütün gün Phoebe'nin suyun altındaki evinde oynadık ve hepimiz çok eğlendik. Hop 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 wow. Hop. Hop hop.
Harika hikaye Zabu. Görünüşe göre Phoebe en az penguenler kadar suyu çok seviyor.
Ve ben de Splish ve Splash'la yüzmekten en az labirentte aldığım kadar zevk aldım. Ha, buna inanamıyorum.
Ve etrafta o kar leoparıyla dolaşmak da gerçekten harikaydı.
Gila ejderhasıyla birlikte olmak da çok eğlenceliydi.
O eğlenceli değil, o sıcaktı. Ha?
This animal is a friend of mine, from the tip of his nose to his funny behind. All the friends we met today are special in their own way. We've all got different names, but we're really all the same. Thanks for dropping by, we're glad you came. These animals are friends of mine. They jump and swim, crawl, fly and climb. One more thing we have to say, go
Bir hayvanı dost edinin. Hey!
Gitmem gerekiyor çocuklar. Hoşçakalın Splish ve Splash. Hoşçakalın çocuklar.
Sonra görüşürüz Zabu.
Kendine dikkat et dostum. Sizinle de sonra görüşürüz. Hoşça kalın.
Ha, merhaba, benim adım Camille ve bu da benim köpeğim Ginger.